Saat on üç on yedide başlayan bir film yüz on yedi dakika sürdüğüne göre saat kaçta bitmiştir? bir saat altmış dakika olduğu için yüz on yediyi altmışa böldüğümüzde buradan bölüm bir kalan elli yedi olacaktır. Yani bir saat elli yedi dakika olacaktır yüz on yedi dakika. Saat on üç on yedide başlayan filme biz bir saat elli yedi dakika eklediğimizde önce dakikaları toplarız. on yedi ile elli yedi dakikayı topladığımızda yetmiş dört dakika eder. on üçte de biri topladığımızda on dört elde edilir. bir saat altmış dakika olduğu için yetmiş dört dakikanın içinden bir saat aldığımızda on dört dakikamız kalır. Bu aldığımız bir saati de diğer taraftaki on dörde eklediğimizde filmin bitiş saati on beş on dört olarak bulunmuş olur. Doğru cevap B seçeneğidir.